Selamünaleyküm sevgili dostlar. Şu an Kırşehir merkezde Aşık Paşa Türbesi'ndeyiz.
Arkada yazıyor olduğu gibi.
Aşık Paşa Hazretleri 14. yüzyılda yaşamış tasavvuf hak aşıklarındandır. O kadar Allah aşkıyla kalbi dolmuş ki artık. O yüzden ismini Aşık Paşa koymuşlar. Aşık Paşa'nın asıl adı kaynaklarda Ali olarak geçer. Adını ise mutasavvıf yani hak aşığı olduğu için aldığı söylenir.
Alaaddin Ali.
Paşa'da askerlikle ilgili bir rütbe olmayıp ağabey, ileri gelen kişi tamlamalarına gelen beşe beş, beşe peşe kelimelerinden bozmadır. Aşık Paşa'nın ailesi Horasan'dan Anadolu'ya gelmiştir. Soylu bir aileden olan Aşık Paşa'nın dedesi Baba İlyas Horasan'dan Anadolu'ya gelmiş. Babası Muhlis Paşa ise Anadolu'da doğmuştur. Kaynaklardan öğrenildiğine göre Aşık Paşa Kırşehir'de doğmuş. Osman ve Orhan Gazi zamanında yaşamıştır. Burası önemli. Osman Gazi ve Orhan Gazi zamanında yaşamıştır. Hacı Bektaş Veli'nin çağdaşıdır. Aşık Paşa'nın iyi bir öğrenim gördüğü, Arapça, Farsça ve İslami bilgileri bildiği, tasavvuf kültürünü edindiği, Sufiyani şiirler yazdığı, siyasete katıldığı gene kaynaklarının verildiği bilgiler arasındadır. Aşık Paşa'nın Türk dili ve edebiyatı açısından en önemli eseri Garipname'dir. 12.000 beyit dolayında olan Garipname'nin dini tasavvufi konulu bir mersiye olup halka tasavvuf öğretmek amacıyla yazılmıştır. Bir bakıma Aşık Paşa, Mevlana Celaleddin Rumi'nin Mesnevisini yaptığı Türkçe olarak Garipname'de yapmıştı. Nitekim Mesnevi'nin hem biçim özellikleri hem de içeriği bakımından Garipname etkisi olmuştur. Rabbim şefaatine nail eylesin. Ruhuna El Fatiha. Yalnız türbemizin içi bayağı bir bakımsız. Hadi bakalım. Şehadet. Hadi ikra.
Babası Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezi halak. Halakal insane min alak. İkra ve rabbukel ekrem. Ellezî alleme bil kalem. Allemel insane mâ lem ya'lem. Kellâ innel insane leyedgâ. En ra'âhu istaghnâ. İnne ilâ rabbiker rüc'â. Era'eytellezî yenhâ abden izâ sallâ. Era'eyte in kâne alel hudâ ev emere bittakvâ. Era'eyte in kezzebe ve tevellâ. Elem ya'lem bi'ennallâhe yarâ. Kellâ le'in lem yenteh'i lenesfe'an min nâsiyeha. Nasiyetin kâzibetin khâdı'eha. Felyed'u nâdiyeha. Sened'u zebâniyete kellâ lâ tud'i'hu vescud veqterib.
Sadakallahu azim.
Sadakallahu azim.
Rabia, Fatiha çek.
El Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Maliki yevmiddin.
Şu kaptan su dökmek günah mı?
Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Sizlere de birer ruhuna El Fatiha.